Ülkemin güzel insanları, nerede yaşıyorsanız yaşayın. Mesafeyi ayarlayın, maskeyi takın, hijyeni unutmayın, sağlıklı kalın inşallah. Bozan Mahallesi'nin spor kulübüne başarılar diliyoruz. Öyle değil mi Ekrem abi?
Şampiyon Bozan Spor.
Ee, şampiyon
Önümüzü gelen her takımı yeneceğiz. Her takımı.
Evet.
Evet.
Ee, şampiyon olursak nereye yükseliyoruz biz Ekrem abi?
Süper amatör.
Süper amatöre yükseliyoruz.
Evet.
Ondan sonra neresi?
Ondan sonra Bal Ligi'ne, ondan sonra üçüncü lig, ikinci lig, birinci lig olsa Fenerbahçe'ye oynayacağız.
Ondan sonra Uzay Spor Kulübü.
He.
<laughs>
Uçacağız, uçacağız. Ha!
Mars'la karşılaşacağız.
Ha.
Jüpiter'le, Jüpiter Spor'la, Mars Spor'la karşılaşacağız.
Evet. Barcelona, Real Madrid. Barcelona, Real Madrid, Liverpool, Manchester United. Bunlarla oynayacağız abi.
Evet, Şampiyonlar Ligi.
Avrupa gideceğiz abi.
Evet, Bozan Mahallesi çıtayı yükselttikçe yükseltiyor.
Eskişehir Spor öldü, Bozan Spor sağ olsun.
Evet Kasım Hoca, sen Boza, Bozan Spor hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, Bozan Spor'a gidiyoruz şu anda. Başarılar diliyoruz Bozan Spor'a. İnşallah kazanacak.
İnşallah.
Hep destek, tam destek Bozan Spor'a.
Ekrem abi, e, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katılmayı düşünmedin mi hiç?
sekiz sene önce iki bin veya yedi, iki bin sekiz dokuz sene önce müracaat ettim. Bir türlü nasip olmadı. Ne aradılar. Çok uğraştım. Genel kültürümü çok güveniyorum ben Ali Bey, Ali abi.
Evet. E, ben...
Ben memur sınavında doksan iki puanla ben memur oldum. Genel kültürüm benim süper.
Evet.
Geçenlerde işte başvurumu aktive ettim. Bekliyoruz bakalım. Gidersem altmış milyar aşağı gelmem. Vallahi gelmem. Bak yemin ediyorum.
<laughs> Ya ben iki bin, iki bin T L'yi zor kopardım ya.
Ya sen yol parasını kurtardın yeter ya. Ne yapacağız ya?
Tabii ben zaten YouTuber'ım ya.
Sen, ya senin e, amacın başka, ulaştın.
Biz oraya şov yapmaya gittik. Ya bu amacı, amacımıza fazlasıyla ulaştık.
E, reklamını yaptın sen.
Evet.
Benim amacım da bu. Bu lazım ha.
Para.
Ev alacağım, ev, ev. Kenan Bey, ev alacağım, ev.
<laughs> Gençliğinde paraları yedin yedin, şimdi aklına geldi. Kafaları vuruyorsun.
Ah.
Duvarlardan duvarlara.
Bastık paralara Leyla'ya.
Ya.
Ha.
Ya bozanlar hep böyle midir? Hep sonradan mı başlı?
Bozan öyle abi, Bozan sondan gelir.
Akılları sonradan mı başlarına gelir? <laughs> Evet Bozan.
Ee,
Bana bir tane at ayarlayın bak. Bağımsız belediye başkanı adayınız Bozan'da geçit töreni yapacak.
İnşallah, inşallah. Sana şöyle şanlı bir şey yapacağız böyle, devir teslim.
Evet.
İnşallah.
Ekrem abi bir at bulalım ya Bozan'da böyle bir.
At çok ya.
Şularından da sen tut, şöyle Bozan'da bir gezi yapalım ya.
Bozan'da yarış atları var ya.
Evet.
Olmam, atın kralı var Bozan'da ya.
Ya Bozan beni pek ciddiye almıyor bu konuda. Ben Türkiye çapında adamım.
Yok. Yok.
Tanımadığımız iş adamı, siyasetçi yok bizim ya.
Bozan seni seviyor.
Bizim kalbimiz vatan sevgisi, Bozan sevgisiyle dop dolu.
Biz senin niyetin iyi olduğunu biliyoruz abi.
Biliyoruz yani.
Osmaniye Mahallesi'ne gittim. Video çekemeden geri geldik ya. Bizim makine arıza yaptı.
Bir ara gideriz işte sorun yok.
Ya bir ara daha gidelim.
Ha, gideriz.
Beraber Osmaniyeli güzel kardeşlerimizle video çekelim.
Gideriz.
Ben Bozan'da e, evet ben Bozan'da süt ürünleri, tesisleri düşünüyorum.
Ağaç, ağaç sardı gideriz. Evet.
Çok değerli bir iş adamıyla görüşmelerim sürüyor. Daha bağımsız belediye başkanı adayıyken, daha başkan bile olmamışken çalışmalara başladık biz Ekrem abi.
İnşallah. Allah gönlünü göre versin. Ali abi.
Bu Bozan e, mahallesinin spor kulübünün karşılaşması nerede olacak şu anda?
Üniversite evleri sahasında.
Nasıl, güzel mi sahaları?
Çok güzel, çok, çok güzel. Eskişehir'in en güzel amatör.
Nasıl? Takımın adı neydi karşılaşacağımız?
Miyalıçık Spor.
Bizim Miyalıçık.
Evet,
Niye Miyalıçık'ta oynanmıyor?
Miyalıçık kendi sahası olmadığı için orada oynuyor, oynuyoruz.
Ciddi mi?
Evet.
Miyalıçık sahası yok mu?
Yok, yok.
Enteresan bir durum değil mi?
Evet, evet.
E Bozan kendi maçlarını nerede oynuyor?
Beylikova'da oynayacağız biz. Senin çektiğin sahada.
Öyle mi?
He.
Alpı'da oynamayacaksınız.
Ama bu sahası uygun değil yani. Ona onay vermiyorlar.
Ha, uygun. Altyapısı zayıf.
Oyun modları falan pis, bakımsız.
Evet. Ben orada çekim de yaptım gerçekten.
E bir de Alp'ın çekim yap.
Nerede?
Gör, Alp'ın yap çekim.
Beligova'da mı?
Alp'ı da yapmam, bir gör ben mezikliklere. Pislikleri bir gör.
E çektim ben her tarafı.
Ee, Beylikova süper.
E ben, beni, bana tazminat davası açarlar.
Aç.
Mahkemeye verirler. Ya böyle, böyle siyas...
Açlar abi. Adam öldürdük, adam öldürdük ya. Bırak Allah'ını seversen.
Ya böyle siyaset mi olur ya?
Başlar abi ya.
Öfkeyle, nefretle ya.
Abi ya olmaz öyle.
Benim oğlana da iş sözü verdiler, almadılar.
Eleştiriye her zaman açık olacaksın. Babamın oğlu olsa da eleştiriye açık olacaksın abi. Ne olursa olsun. Ben açık konuşurum.
Ben gerçek bir C H P'liyim. Ben gerçek bir Adalet ve Kalkınma Partiliyim. Bir parti hariç bütün partileri kalbime basıyorum.
Evet.
Neymiş parti? Önemli olan insan sevgisi, insana hizmet, öyle değil mi?
Evet. O parti de H D P herhalde.
Ha tabi.
Evet.
Adını reklam olsun diye söylemiyorum ama sen söyledin. Sıkıntı yok.
Milletin kafasına soru işareti gelmesin.
Bu vatan birlik ve beraberlik olduğu sürece rahat, huzurlu, mutlu yaşar.
Bizi ne bölebilirler, ne, ne bayrağımızı indirebilirler, ne ezanımızı dindirebilirler Allah'a şükür. Biz etle tırnak gibi ayrılamayız, mümkün değil.
Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana. Boş oturma çalış dedi, hizmet eyle vatana.
Kasım Hoca'yı çok kızdım ben ya.
Sü, niye ya?
Benim ölümü Halibağ gömün dedi, yanlış yaptı ya. Alp'ı gömülmesi lazım ya.
Öyle mi?
Tabii canım, biz nasıl dua edeceğiz bu adamı ya?
Vallahi ne bileyim ya.
Taliban'a mı gideceğiz?
Kasım Hoca gerçekten Alp ilçesinde sayılı yürekli adamlardan biri.
Allah Allah Allah. Tabii ya.
Kamera korkusu olmayan, Allah'tan başka kimseden korkmayan çok değerli bir insan. O benim e, en yakın ortağım, can dostum.
Yalnız yere çok bakıyor. Yani gözü toprakta, bir an önce ölüyüm istiyor. <laughs>
Cennete gitmek istiyor.
Kazım Hoca, torunların torunlarını göreceksin.
Saygılar, hürmetler sunarım.
Yapma öyle yanlış hatalar. Evet arkadaşlar, bize göstermiş olduğunuz bu yakın ilgi ve alakaya çok teşekkür ediyoruz. İlerleyen zamanlarda yine beraber olacağız. Tekrar e, maç yapacağımız sahaya gelince yeni bir canlı yayın açacağız.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Alpu Bozan'a selamlar.
Hoşça kalın. Şampiyon Bozan Spor tekrar.
Evet, Ekrem abim şampiyon Bozan Spor dedi. İnşallah her şey kalbine yüreğine göre olur.
İnşallah, amin.